Emlak piyasası 1+1 dairelere olan talep artışını konuşuyor. Ekonomik gerekçeler, boşanmaların artması, üniversite tercihi sonrası yaşadığı şehri değiştiren gençler. Nedenler sıralanıyor. Dairelere artan taleple birlikte fiyatlar da artıyor.
Solo yaşam dediğimiz tek kişilik hane sayısı Türkiye'de arttı. Son 15 yılda %6'lardan %19'lara geldi bu oran. 2,9 milyondan 5 milyonlara geldi.
Ben de 1+1 ev yaşıyorum <laughs> yani.
Neden 1+1 dairede yaşamayı tercih ettiniz?
Çünkü tek başımayım. 1+1 daire ucuz da değil gerçi. Niye talep artmış?
Öğrenci olduğu için tercih ediyor. Tıp fakültesinde okuyor. Yurtlar biraz daha pahalı olduğu için evde kalmayı tercih etti. Ona yetiyor tek olduğu için. İnsanlar yalnızlaştı biraz da.
Türkiye'de yalnız yaşayan nüfus her geçen gün artıyor. Öğrenciler, genç çalışanlar, yeni evli çiftler 1+1 dairelerde yaşamayı tercih ediyor. Artan boşanma sayıları da 1+1 dairelere olan talepteki artışı etkiledi.
Özellikle boşanmanın 90 binlerden 180 binlere çıkmış olması, yurt dışından gelen öğrenciler, tek yaşayan bireyler, yaşlı kişilerin yaşam sürelerinin uzuyor olması ve tek kişilik yaşamlarını sürdürüyor olmaları, yurt dışından gelen göçmenlerin ev talepleri.
3 kişilik bir aile 1+1'de de hayatını idame ettirebilir. 1+1 tercih etmesinin sebebi maddi koşullardan dolayı 1+1'in kira ücreti daha uygun olduğu için 1+1 tercih ediyor olabilir.
Ekonomi battığından dolayı insan geçinemiyor. Aynı dairede iki aile yaşıyor. Asgari ücret 17.000 TL, ev kirası olmuş 25.000 TL. İnsan geçinemiyor. Yani 3+1'de yaşayacağına aile insanlar gidiyor 1+1'de yaşıyor.
Son zamanlardaki tercihin nedeni ekonomik sebepler.
İnsanlar kalacak yer bulamıyor. 2+1, 3+1'lerde zaten kalamıyorlar. Ancak 1+1 dairelerde kalabiliyorlar. Onların da fiyatları çok ucuz. Yakında onu bile paylaşarak kalacak maalesef insanlarımız.
Örneğin burası İstanbul Kadıköy'de içerisinde stüdyodan 4+1'e çok sayıda konut tipinin olduğu bir site. Şu anda kiralık ilanlarına baktığımızda çok sayıda 1+1 kiralık daire olduğunu görüyoruz. Ancak diğer konut tiplerinin ilanı yok denecek kadar az. Buna rağmen yine de 1+1 kiralık dairelerinin fiyatları 30 bin lirayla 35 bin lira arasında değişiyor. Fiyatlar artmış durumda. Çünkü aynı daireler Nisan ayında ortalama 26 binden kiraya veriliyordu.
Sadece 4 ayda yaşanan fiyat artışı 9 bin lira. İstanbul'da 1+1 dairelerin ortalama satış fiyatları ise 2 milyon liradan başlıyor, 5 milyona kadar çıkıyor.
İstanbul'da en yüksek Avrupa yakasında Sarıyer ve Beşiktaş bölgesi, Anadolu yakasında ise Kadıköy ve Üsküdar bölgesi olarak 50 metrekarelik bir 1+1'den bahsediyor olur isek 2-3 milyonlardan 5 milyonlara çıkan bir rakam telaffuz etmek gerekir.
İnsanlar biraz daha 1+1'e sevk ediliyor gibi bir durum var. Çünkü yapılar da daha çok 1+1 üzerine yapılmaya başladı.